Merhabalar Ortega Yollarda takipçileri. Ortega Yollarda bura nereydi? Ne diye geçiyordu bura?
Ömerli.
Ömer'le İstanbul Ömerli'den kaldığı yerden saatte seksen kilometre hızla devam ediyor. Yok lan seksen sekizde değil mi? Söndür söndür. Şu anda İstanbul'dayız. Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ne gelmeden bakıyorum kimin dolabına.
Evet.
Burada bir arkadaşımız dolabını açmış. Merhabalar, kolay gelsin.
Oo, merhaba.
Bir soru bir hediye platformundan geliyor. Soru soruyor.
Hoş geldiniz.
Cevabını bilirseniz çok süper bir hediyemiz var. Tırlar neyle çalışıyor?
Motorla.
Aa bildin, sana bazlama aldım. Bazlama hediye aldım.
Oo, vallahi karnım da açtı.
Oo sen kendi sen kendi yemeğini mi yapıyorsun?
On numara oldu. Abi ben kendim yiyecektim de. Abi sen de gel, beraber yiyelim.
Nasıl yapıyorsun bir bak bakayım bakayım.
Vallahi.
Vallahi zahmet olmasın.
Karnımız aç he, İnegöl köfte.
Bir de tavuk alaydın. Daha iyi olurdu yanında.
Vallahi buzdolabı yok arabada. Buradan e, Hakan Nakliyat'ın patronu Hakan Yalçınkaya'ya e, özel teşekkür ederim.
Evet. Aksu arabanın kralı ya, Mercedes ya.
Patron abi arabanın kralı da bir buzdolabı da aklını vermedi bana.
O da olur inşallah. Hakan Bey'e Hakan Bey'e buradan selamlarımızı iletiyoruz.
Buzdolabım olsa selamlar. Evet bakın şoförüm.
Nasıl yiyorsunuz bunu? Yap da bir bakalım bakalım. Biz de yiyebilecek miyiz?
Ben e, ya şey ya çok zor bir şey değil abi.
Şimdi burada restoranlar var, lokantalar var. Orada niye yemiyor?
Ya normalde <laughs>
Anladım, anladım, anladım. Ne oldu lan? Dolap açıldığını mı gördün? Demek böyle yapıyorsunuz ha?
Evet.
Nasıl tatlı oluyor mu? Güzel oluyor mu? Lezzet.
Abi çok güzel oluyor. Bak bundaki tatlı hiçbir şey de yok.
Allah Allah. Bak yemeğe çağırdılardı Hilton Oteli'nde ama neyse seni kırmayacağım, bunu tadına bir bakalım.
Çocukluktan beri babamızın yanında yiye yiye. Bu burası daha güzel. Hilton'dan daha güzel abi.
Tırcıların en büyük düşmanı çikolatadır.
Sinir.
Bunlar yeme yeme. Bunlar karbon his, hisrat mı diyorlar, şey mi diyorlar? Yeme yeme, sa sağlığa zararlı onlar.
Tamam abi sen de ye.
Ben yemeyeceğim, ben çöpe atacağım. Köfteyi görünce ismini sormayı unuttum.
Benim adım e, Veysel Değirmendere.
Yaş kaç?
Yaş yirmi bir.
Memleket?
Memleket Eskişehir. Bağlıç.
Oo.
Evet.
Benim İlfet dedem var ya, Eskişehir'e gideceğim diye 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 dönmüş adam. Bir köyde bir mevzu oldu mu derler. İlfet'in Eskişehir'e gittiği gibi sen de derler.
Allah Allah.
Gidemiyorsun, yapamıyorsun.
İyi ki anlamı.
Nereden aklına geldi bu tır şoförlüğü?
Babam tır şoförü başta. Abim tır şoförü.
Tamam.
Ondan sonra tabii çocukken de YouTube'dan hep sizi izledik.
Gerisi geldi.
Sizler olsun, abilerimiz olsun.
Beni karıştırma, beni karıştırma. Ben yokum.
<laughs> Heveslendik, başladık. Çok memnunum. Vazgeçirmeye çalışan çok oldu. Daha hiç pişmanlığını çekmedim. Allah göstermez, çekmez inşallah.
Bak şimdi az önce bir arkadaş denk geldi. Beni tanıdın mı dedi. Yaklaşık bir üç yıl falan oluyor. Diğer parkta görüşüyor. Ondan sonra böyle biraz hani imkanlardan falan şeyden sağdan soldan konuştuk. Dedim okuyabilme imkanın varsa oku. Ama okuyamazsan da al sana meslek. Yapacak bir şey yok. Şimdi diyor ya o zaman oku dedim diyor, pişman oldum diyor. Şimdi ne yapıyorsun dedim. İşte diyor tır sürüyor. Ben dedim niye pişman oluyor?
Yani.
Mesleğin var en azından. Senin akranların, yaşıtların sağda solda
İp gezdiriyor.
Ne, ne bir şey derler. Badana çekiyor. Yemek oldu mu yemek? Böyle sen burada ye, abini düşünme. Boğazına dursun. Bak sen beni izleme, git başka şeyler izle ha. Yorum da yapmaz oldum. Nasıl gidiyor?
Pişmiş midir abi bunlar sence?
Çiğ ne pişmiş ne ya?
Ya.
Sana bir sorum daha olacak.
Yok abi, bu sefer ben soracağım. Sen elli biri niye beğenmiyorsun abi?
elli biri iyi araba, güzel araba da sevmiyorum ya, ne bileyim, Mercedes'i sevmiyorum.
Hayır yani. Neyini sevmiyorsun yani? Mercedes'ten ayrı bu Türk karayollarında yemeğe geçen araba var mı başka?
Ya onu inkar etmiyorum ben zaten. <laughs> Nakliyenin bel kemiği en başında geliyor. Hem, hem patron arabası hem gariban arabası.
Hele hele Axor.
Ben deposuna eşeğini gördüm. Romanya'da Axor vardı benim. AdBlue bitti. Orada da pahalı böyle bidonda satıyorlar. AdBlue koydum. Üstüne de iki şişe şaşaltısı koydum. <laughs> Yaktık yavrum.
Yakar. Hiç affetmez. Ben Axor'dan çok memnunum.
Aksor'dan memnunsun. Buzdolabı var mı evde? Vardır da yani şey olarak söylüyorum. Var.
Var abi.
Markası ne?
Arçelik.
Televizyon. O ne?
O da Arçelik abi.
Çamaşır makinesi.
O da Arçelik abi.
Vestel niye yok? Vestel kötü marka mı? Kötü.
Yok abi, biz Vestel'i sevmiyoruz.
Ben de Mercedes sevmiyorum. A ayıktın mı mevzuya? Ya Ramazan Doğu'yu düşün. İyi adam. Sevmiyor Ramazan Doğu'yu ama iyi adam. Adam diyor ki bir tanesi, ismini vermeyeyim, Mustafa. Ya diyor son sistem diyor tır diyor. Bu düğmeye basıyorsun çalışıyor diyor. Lan bin dokuz yüz yetmişte de çalışıyordu. Hayırdır bu çamaşır makinesi mi tır mı? bin altı yüz devir Beko. bin dokuz yüz yetmişte bin dokuz yüz seksende de vardı. Düğmeyle. Adam onda da anahtar olmayınca çalışmıyor. Kapıyı açmayınca man hariç. Anahtarı kaybettin mi çiviyle çalıştırıyor. <laughs> Çiviyi sokuyor, elektrik gidiyor, düğmeye basıyor çalışıyor. O daha teknoloji. Anti-emperyalist sistemde ekolojik sistemin dağılmasıyla beraber ortaya çıkan pozisyonda tır şoförlüğü bitti diyorlar ama hala yapıyor. Teknoloji teknoloji. Lan teknoloji o mu lan? Hani iki bin yılında milenyumda uçan araba yapıyorlardı, daha elektriklisini çıkartamadılar. Mercedes bin dokuz yüz seksen üçten belli insansız araç yani böyle tırı hala üretecek hala. Teknoloji o mu yani? Düğme mi? Düğmeye basıyor, oraya iki tane tablet koymuş. <laughs> Axor daha iyi. Çatır diyor valla.
Axor bir tane ya. Dünyaya bir daha geleyim gene Aksor'a binerim.
Tövbeler lan.
<laughs>
Ama bö- böbrek rahatsızlığın varsa taş düşürür.
Var. O yüzden on numara.
Aynen. Zayıfsan kilo aldırır. Aksor'un aslında çok faydası var. Birini saydık. Sallandıkça böbrek taşın varsa düşürür. Ve zayıfsan, kilo almak istiyorsan bineceksin abi, sürekli acıktırıyor. elli kilometreye bir ekmek yiyor. Bundan sonra kiloluysan, zayıflamak istiyorsan fırın gibi oluyor. Terliyorsun sürekli, su içiyorsun, terliyorsun, su içiyorsun. Öyle de kilo ver. Ondan sonra olmadık yerde seni bırakıyor, pratik zeka yapıyor. Saymakla bitmez Aksor'un. Ama ben Mercedes sevmiyorum.
Bu zaten Mercedes değil. Kendince apayrı bir marka bence.
Ben otuz iki tane ülke gezdim, bir tane Axor görmedim. Pardon, sadece bir İtalya'da gördüm Axor. De liman içinde kullanıyorlardı. Arabanın kralı Şu an ben araba olmadığı için bir şey diyemeyeceğim. Selahattin Nacar ne verirse arabanın kralı olacak. <laughs> Evet Tafçı kardeş. Seni tanıyalım.
Abi ben Eskişehir'den Mehmet Belet.
TikTok'ta şapkalı Fethi şapkalı.
Aynen Fötürlü Mehmet.
He, denk geldin. Lan nasıl gıcık alıyordum senden. Taş yok mu lan? Aa vallahi taş da var ha. TikTok'ta ne diye geçiyor?
Belet yirmi altı.
Bu mesleğe nasıl başladın?
Abi bizde tır vardı. Baba mesleği. Babam hala yapıyor. Gidiyordum evin önünde. Evde yatmıyordum. Tırda yatıyordum çocukken. Ama sevgiyle, aşkla yapıyoruz abi.
Lan ne aşkı lan, ısraf lan. <laughs> Aç değil bak hele.
Ehliyet almayı dört gözle bekledik. Ehliyet aldık, altı ay olmuş. Ne çabuk geçti bilmiyorum.
Altı sene sonra görürüm ben seni. <laughs>
Vallahi yapıyoruz abi işte bir şekilde.
Abi en azından me- mesleğin var ya.
Öyle abi.
Yani bu işi meslek olarak gördüğün sürece.
Allah bereket versin.
Bir tarafa mesela ben senin arabanı gördüm. Şöyle yolda gelirken bir baktım yani. Yaldır yaldır gidiyor.
Evet.
Bakacaksın abi.
Bakıyoruz abi ya.
Vestel mi Arçelik? Aman D A F mı Volvo mu?
Abi D A F ya.
Volvo lan Volvo.
AXOR.
Allah canın almasın.
Her zaman.
Bugün Eskişehirlilerle beraberiz. Tecrübesiz tırcı olduğun belli. Sen ona ne kadar deterjan döktün öyle.
Hiç çokluk görmedik ya.
Hiç mi yokluk görmedin lan?
Hiç görmedik abi. Babam çok iyi bak.
O döktüğünden var ya ben üç tane tır yıkardım, beş kere bulaşık yıkardım ha.
Çok tava şey olduğundan ya biraz da aslında tecrübeliyiz de.
Bak hele bak hele bak hele.
Abi her şeyi de göstermesek miydi acaba?
Niye güzelliği gösteriyorsun?
Bu da bu işin daha güzel yönleri.
Bak hele. Sürt lan sürt lan. Allah lan sürt lan.
Hiç köpürmedi ya. Tamam.
Sürt hele.
E banla.
Ekmeği de tut.
Buraya elim varım ya.
He.
Sen Dadal'ın Mustafa'dan hiç tokat yemedin değil mi?
<laughs> Yok ya.
<laughs>
Dadal'ın Necati'yi görsen zaten. Hayat abi kararttılar gibi.
Götüreyim de bir de durluyu ver bari.
Fatih abi şeyden tecrübeli ya. Bulaşıkları kakalı veriyordu. <laughs>
Necati Umutlu'yla sen bir yol gitsen de görsen. Bunu var ya işte bitti ya işin, hemen sıcak su döküyor. Lan ben Bahri abiden kaçtım, Avrupa'yı bıraktım, sen bana bulaşık katayım burada.
Var abi ya.
Bir de durlasaydın abi o kadar yaptık ya. İyi bari az dökeyim.
Kaldır kaldır. Kaldır kaldır diyor kaldır. Hazır su vurmuşum. Tertemiz oldu. Lan çekiyor mu? <laughs> Söndür lan.
Duş sıkıntın mı var senin?
Abi duş sıkıntısı ilk başlarda çok çektim.
Ben senin sıkıntını iki dakikada çözeyim mi?
Çöz abi.
Gel.
Vallahi on numara oldu.
Çık şuraya.
Tamam vallahi iyi olur.
Hazır bak duşakabin.
<laughs> Buraya bak.
Şeye suyu koyacaksın poşete, bin poşetine, büyüklerinden yukarıya as.
Poşete.
Orada şey de var. Koy oraya, altından del.
Delik de var orada.
Gir bakayım şu tam böyle. Duşakabini abi köş. Aa, <laughs> sabunluyor da.
Köşeden de valla. Dorsenin biraz daha uzun olması lazım ama.
<laughs> Ya o müsait olan yerde. Olmadı oraya bir bidon koy.
Mantıklı.
Mantıklı mı?
Mantıklı.
Daha ne kadar olacak lan? <laughs>
Ben bundan sonra orada yıkanırım artık.
Şoförlük sadece direksiyon tutmak değil yani.
Tabii canım.
AXOR bir faydası daha çıktı.
AXOR'un her şeyi fayda abi. Her yeri faydalı.
Abi koy oraya bidonu. Aç musluğu. Şarı şarı yıkar. Ben kornayı eklerim. Allah canın almasın. Dit dit ne lan? Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Şimdi anayınızın yolu açık olsun. Senin değil. Senin değil. Sen kendini biliyorsun. Biliyorsun sen kendini. Söndür. Kaçtı? iki yüz düşme riski. Baba ölmedin mi lan daha?
Dayı öyle sürünüyor.
TikTok'ta geziyor videolarım, millet başın sağ olsun diyor.
Ama ben ayaktayım Allah'a şükür.
Bak hele sana bir şey sorayım. Ambulansla gitmek nasıl bir duygu? Vi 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 vi.
Dayı aynı bizim yani yük yükleyip de devam ettiğimiz gibi. <laughs>
<laughs> Onlar da, onlar da arkayı düşünüyor.
E, arkayı düşünmüyorlar hiç.
Bir de şey diyorlar ya, hayat filmi gözünün önünden geçiyor.
O geçti o film şey çocuklar mucuklar gözünün önünde bir an geçti.
Ya.
Ee, <laughs>
<laughs> Emniyet kemer takılı mıydı?
Ayağım emniyet kemer görevi taktı.
Nasıl oldu?
Göğüste sıkıştı.
He, arabanın kupa ters duruyordu. Sen nasıl durdun?
Tam ben de baş aşağı durdum.
<laughs> Lan ne güzel lan. Zevkli miydi lan?
Zevkliydi.
Vallahi. Sola mı çeviriyorsun?
He.
Ha.
Dayı ne yapıyorsun ya? Pa Aha.
Başım ağrıyor da biraz serum çekiyor.
Allah Allah serumu çekiyor adam.
Dibinde kalmış. Evet, Kemal başarabilecek mi? <laughs> Yarın vereceğimiz yerde. Bak hele lan. Bir turbini mi lan?
Bin dayı.
Satarım ben bunu.
Dayı bana lazım. İşim bittikten sonra kullanabilir.
Şöyle yapacağım bak. Güzel oluyor ha.